Merhaba arkadaşlar, Burak Minecraft'ın yeni bölümüne hoş geldiniz. Minecraft'ta Hardcore'da kaldığımız yerden devam ediyoruz. Hardcore'a daha doğrusu. Hatırlarsanız, evet kapının içine girdim çıktım. Hatırlarsanız en son burada kalmıştık. Evin camlarını yapmıştık. Altını şöyle ettiydik ve buraya döşeyecektik. Öyle döşeyeceğiz, devam edeceğiz. Onun dışında şuradaki ağaçlar <clears throat> mantar ağaçlarından mantar toplanabiliyormuş. Bunlarla da sonra mantar çorbası falan filan yapılabiliyormuş. Bunu söylediniz, teşekkür ediyorum. Fakat kırıyorum kırıyorum, bana sadece bir tane çıktı. Aa bak derken iki tane daha fırladı, bir tane daha. Ne güzel, ne kadar hoş. Ben bunu biraz önce biraz kırdım, bir tane çıkmıştı. Devam edelim, şöyle kıralım bunu. İyi, şunu da alalım. Mis gibi yani, buradan bu ağaçların çıkması ne kadar hoş. Acaba ben böyle bir tane mantarı buraya diksem, buradan bir mantar ağacı daha çıkar mı? Bunu da test etmek amacıyla şuraya şöyle bir tane koyamıyorum. Evet, hiçbir yere koymuyorum. Demek ki çıkmıyor yani. Bilemiyorum, çıkmıyor. Mantar ağacı nasıl yetiştirilir? Bunu da bilmiyorum. Bilen arkadaşlarımız yorum atarlarsa efendim, söylerlerse çok sevinirim. Teşekkür ediyorum. Neyse, 9 tane mantarımız oldu. Güzel oldu. İyi, bunları aldık. İyi, çok iyi oldu, çok da hoş oldu, tamam mı? Şurada bir tane daha galiba mantar ağacı mı var? Şurada var bir tane. Bayağı bu etrafta mantar ağacı bol. İyi, biz bunları kullan. Aa, bir zıplayamadım. Ha, bunları kullanırız. Pekala. Şimdi. Şu evin altını bir tahtayla kaplama seansına başlayalım. Şöyle beyaz yapacağım. Çok güzel. Hop. Tamam, 10 numara 5 yıldız. Mortal Kombat X devam edecek bu arada arkadaşlar. Hani devam edecek mi falan diyen arkadaşlarımız olmuş. Onu en yakın zamanda çekeceğim, merak etmeyin yani. O yüzden bir endişeniz olmasın efendim. Teşekkür ediyorum efendim, sağ olun. Şimdi şuradan gidip biraz beyaz ağaç keseyim de şu evin altını güzel bir tahta yapayım. Yalnız çok bereketli topraklardayım ya. Harbiden bereketli topraklar. Yani her yerden ağaçlar fışkırıyor, otlar çıkıyor, yiyecekler, ormanlar. Her yer ne güzel ne güzel. Pekala, bunu da aldık. Şimdi şunu da şöyle yaptık mı? Yaptık, evet, 10 numara. Bu bana yeter ama ben şu ağacı yine de keseyim. Çok güzel. Şu madene de bir ineceğim. Buralarda kesin bir şey vardır. Ayrıca şu yeni bir maden türü galiba. Gravel değil. O ne acaba? Onu da bilmiyorum. Oyunun sürümü 1.8.7 bu arada. Yani şu anki en son sürümü arkadaşlar. Bakalım, hardcore uzun. Dışarıdan garip sesler geliyor. Böyle dinozor sesi, ejderha sesi falan geliyor. Yine cam açık çünkü çok sıcak biliyorsunuz.
Aa, tamam. Tamam, evi hallettik. Şunu kapı yani önemli değil. Şunu da halledelim. O da öyle durabilir hatta, bir sakıncası yok. Şimdi şuraya hemen bir kapı niye vermiyor da bu 3 kapı eskiden de mi böyleydi ya? Tam hatırlayamadım da. Şuraya bir merdiven koymam gerekiyor abi. Çünkü harbiden sinir olmaya başladım. Şunu bir yiyelim. Şöyle daha aparatif bir şey var mı diye baktım ama. Neyse şimdilik böyle dursun. Bunu yemeyeceğim. Çünkü daha çok kullanabilirim. Her bir tane için bütün hepsini doldurmaya gerek yok. Şimdi şuraya bir merdiven yapalım. Güzel. Şunu da bir alalım. Bir chest yapacağım ama bu bana yetecek mi? Yetmeyecek. Şöyle olay. Oley. Oley. Tamam abi, bu da oldu. Şunu da şöyle koyalım. Bir de öyle salaklar çıktıydı geçen. Oley maley falan yazıyor. Ne gerizekalı tipler var. Oğlum bu internet ya, sosyal medya neden böyle her önüne gelen girebildiği için tabii. Bir sürü gerizekalı insana ev sahipliği yapıyor. Neyse şunu kıralım. Şimdi şurada bu pişmişler var. Bunları pişirelim. Bunları buraya koyalım. Şu mantar şurada dursun. Bu nasıl yapılıyordu acaba? Bir dakika, ben hiç hatırlamıyorum da çünkü. Bu böyle bir şey yapsak bunlara bir şey oluyor mu? Dur bakayım, şöyle koysak böyle de bir şey olmuyor. Bundan hiçbir şey olmuyor. Böyle bir şey olmuyor. Peki. O zaman kase yapmaya deneyelim önce. Şu kase. Kaseye böyle. Yok, böyle de değil. Nasıl olabilir? Yani abuk sabuk şeyler deniyorum ama nasıl acaba yapılıyor tam olarak bilmiyorum şu anda. Ama kasemiz var. Bu kase, buna bakmak lazım nasıl yapıldığına. Bunlar pişmiş, güzel. Bunlar pişiyor mudur lan? Pişmiyordur herhalde. Yani. Şunu da pişirelim. Bir de yağmur yağıyor anasını ya. Yani sen İstanbul'sun. İyi, bunu da aldık. Tamam. Şunlara bir tane daha chest yapıp şu chest'imi büyüteceğim. Lan! Buraya gel. Ne? Aa, şöyle olabilir mi? Bir saniye bunu. Bu yok, öyle değil. Hani dedim acaba bir yere koyabiliyor muyuz falan diye ama. Nasıl yapılıyor acaba ya? Hiç yapmadım ki arkadaş, ne bileyim. <laughs> Ölçmedim ya. Neyse bunu da buraya alalım. Şunu da şöyle koyalım. Pekala. Chest'i büyütecektim değil mi? Evet. Ha, yapmışım. Mis gibi.
Bir de şuradan taştan kazma yapalım. Zaten yağmur yağıyor yani dışarıda çok yapacak bir şey yok. En temizi gidip biraz madenlerde takılayım. Yanımda yiyecek almadım. Biraz yiyecek alayım. Şunu alayım. Ne sanıyorsun? Önümüzdeki bölümde de herhalde o şeylerle çorbaları morbaları bilmem neleri yaparız. Mantar çorbası oluyor herhalde. Tam bilemiyorum ama. Bok da çıkabilir yani. Ha, demir bulduk, ne güzel. Harbi ben bak ciddi diyorum, bereketli yerlere geldik biz yani. Bereketli topraklar ha buralar. Bu neymiş ya? Bu daha önce vardı sanki. Bu neymiş? Granit. Bu galiba sonradan geldi bu da ama vardı diye hatırlıyorum. Şöyle koyayım gitsin. Granitten bir şey yapılıyor mu bilmiyorum çünkü. Evet, bu tarafta bir şey yok zaten. Bayağı da bir yağmur yağıyor ha. Şurada bir kömürümden güzel bir meşale yapayım efendim. Meşale. Güzel. Ne? Oh, what the fuck man? Tamam, bunu da aldık, güzel. Şimdi şu taraflara gidebiliriz. Demir. En sevdiğim madendir oyundaki ya. Harbiden en sevdiğim maden. Yani elmastan daha çok işe yarıyor bence. Yani elması bulması zor ama demiri hem bulması kolay hem de bayağı sağlam yani. Güçlü. Temiz maden yani. İyi de çıktı hatta. Heh. Şu kömürü de alalım. Ay ay ay. Ay ay ay. Unutursun, unutursun sen de. Kalbini avutursun. Kaç tane oldu lan? Ha, 13 tane. Ben de bayağı bir topladım gibime geldi. Maşallah ne kömür varmış burada da be. İyi, bu kömür bana bayağı bir yeter. Oh maşallah. Oha, daha da mı çıkıyor? Ve bu neymiş ya? Damar mı bulduk, ne yaptık anasını?
Bayağı bir damar çıktı buradan ya. Dünyanın kömürünü topladım lan. Ne yapacaksan bu kadar kömürü? Neyse alalım. Zarar gelmez kömürde. Yok abi bu daha gidiyor. Ben daha burada kömür avına çıkmak istemiyorum. Dünyanın kömürü çıktı ya. Ne yapacağım ben bu kadar kömürü? Kömür fabrikası mı kursam? Şu neymiş? Andesite. Dur bakayım, 4 tane şöyle alsak bundan bir şey olur mu? Evet yine hırlıyorlar. Bu neymiş ya? Polişit andesite. Bunlar değişik şeyler herhalde. Görünüm açısından madenler gibime geldi. Andesite. Nasıl okunuyor onu bile bilmiyorum yani. Andesite. Andesite. Ne sanıyorsun? Aa buradan çıkış var. Pekala. Şuraya da bir koyalım. Hala yağmur yağıyor dışarıda da. Ne yağdı be? Yağdır Mevlam be. Ulan çok fazla burada mantar ağacı bilmem nesi var ha. Biz iyi yerlere denk geldik dediğim gibi. Neyse şuradan yine evin oraya çıkarız herhalde. Evet hemen de oraya çık. Şu lavuğun da kafasına bir baltayı geçireyim. Geçiremedim. Oo, bu bana iyi vuruyor ha. Gel gel hele gel. Tamam. İyi başka yok. Bir gideyim yatayım sabah olsun ya. Ne sanıyorsun? Güzel. Şimdi demiri de bulduk. Mis gibi oldu. Şöyle 5 tane koyalım. İyi bunlar ola dursun. Şu neymiş bunlar? Böyle bir materyal bu. Yani şöyle bir görünüm veriyor öyle mi? İyi. Fena değil yani. Bunda güzel görünüm elde edebiliriz. Şu taraflara bir gidelim bakalım. Buralara doğru gitmedik galiba. Şu da mı mantar ya? Dur bakayım bu ne ağacı arkadaş? Mantar bu da be işte. Ha bundan da bu çıktı. Acaba bu mantardan mı çorba oluyor? Yoksa ben yanlış mantarı mı yaptım? Bayağı da bir bulduk. 4 tane oldu. Bu alınmıyordu değil mi? <laughs> İnek ne güzel mi ölüyor lan orada? Evet balta gitti. Haydi oğlum çık. Ağaç kurudu anasını ya.
Haydi. Haydi oğlum. Heh, 6 tane oldu. Tamam. Bir eve gidip bakacağım acaba bundan mı çorba yapılıyor diye. Yoksa bu kırmızılar bir halta yaramıyor mu? Büyük ihtimalle kırmızılardan da yapılıyordur ama yani. Ya da bunlar zehirli de olabilir bak. Bir alalım. Evet, böyle koyduk. Yok. Yani böyle bir durum söz konusu değil. Nasıl yapılıyor bundan ya? Şöyle yan yana koyunca olması lazım kardeşim bunun. Neyse, bayağı bir mantarım var. Bunu öğrenip öyle yapmak lazım. Bunu da buraya koyalım. Güzel, şu yumurtaları da buraya bırakayım. Yumurtayla da pasta falan yapılıyordu galiba. Neyse gidelim. Şöyle bir şeymiş. Şöyle ağaçtan topluyormuş böyle mantarı. <laughs> Ne komik olur da ha. Şöyle saplıyor, çıkarıyor böyle. <laughs> İçiyor sonra. Evet, orada salakça düştüm ha. Dünyanın ineği var ya. İnekler cennetine geldik anasını. Neyse, tarım marım içinde malzeme bol. Allah'tan her şey var burada yani. Ne ararsan var. Mantarıdır, bilmem nesidir, tarımıdır. Her şeye elverişli topraklar. Hatta şurayı var ya, burası dümdüz ya. Burayı öyle bir hasat alanı yapayım ki kocaman olsun. Vallahi müthiş olur ha. Böyle gerçek bir şey gibi olur. Tarla gibi olur. Aynen, fikir güzel. Onu yapalım bak. Ne yapıyorsun Creeper kardeş? Dur seni keseceğim ben. Kılıcım nerede? Evet, kesemeden kendini kesti yavşak. Burada da mantar var. Her yerde mantar var. Binlerce mantar var ama. Vay vay vay. Vay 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 vay. Amanın. Vay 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 vay. Buralar artık karlık alanlara gidiyor herhalde. Buralarda bol yine o ağaçlar, o ağaçlar, mo ağaçlar, tarlalar. Yani her türlü madencik bilmem necik mevcut. Güzel. Neyse, eve doğru döneyim. Şu tarlalık alanım için biraz hazırlık yapayım. Çünkü bayağı büyük bir tarla yapmayı düşünüyorum. Böyle gerçek tarla gibi hasat masat yapacağım oraya çünkü. Mis gibi bir tarla olacak. Şurayı komple şöyle kocaman bir tarla yapmayı düşünüyorum abi. Ne diyorsunuz? Güzel olur değil mi? Düşünsene, kocaman bir tarla burası. Üf, ne güzel olur lan. Neyse, ben alan şöyle açma çalışmalarına başlayayım. Evet, şöyle.
Biraz engebeli ama buraları düzelteceğiz toprakla. Şöyle. Evet. Hatta kat be kat yapayım tarlayı. Mis gibi olsun hayatım. Vallahi çok da güzel olur. Bir sürü de seed'im olacak şimdi burada zaten. Ekecek. Tamam, süper. Acayip alan açıyorum ya. Felaket bir tarla olacak ya. Bu benim yiyecek sorunumu kesinlikle çözer yani. Çünkü gerçek tarla yapacağım yani. Bayağı, bayağı büyük bir şey düşünüyorum şu an. Şu gördüğünüz alan şöyle tarla olacak. Düşünsene abi o kadar şey oldu. Ha. Bayağı bir temizledim ya. Şu tarafı. Bayağı bir seed olmuştur herhalde. Bakayım 32 tane olmuş, güzel. Ha. Şurayı da yaptım mı zaten ilk alan açılmış oluyor. Yani şimdilik şu kadar. Tamam, şimdilik bu kadar yeter. Baksana bayağı büyük bir alan oldu zaten. Şimdi önce bir eve gideyim. Eve gitmeme gerek yok aslında. Burada hemen küçük bir kulübemsi bir şey de yapabilirim bunun için ama dur bakayım. Şey yapalım. Bir crafting table yapalım. Pekala, şuraya koyalım. Şimdi bir şey yapacağız. Taşla yaparım. Şöyle. Pardon, şöyle. Ha. Da bana demir de lazım. Her halükarda bir eve uğramam gerekiyor. Kova mova su getirmem lazım buraya. Sınırsız su kaynağı acaba yine yapılabiliyor mu? Ona da bir bakmak lazım. Buraya da güzel bir yol yaparız. Güzel olur yani. O tarla harbiden güzel olacak. Bayağı büyük olacak. O evde zaten kocaman bir yer olur. Büyür bayağı. Şimdi. Tamam.
Ne sanıyorsun? Dur bakayım, sınırsız su kaynağı çalışıyor mu? Şurada bir deneyelim. Evet, çalışıyor. Sınırsız su kaynağını da onun yanına yapıvereyim. Bir kere daha gelmem gerekecek ama. Bir tane daha kova yapabilirdim de demirimi boşa götürmek istemedim. Zaten hemen sınırsız olacak şimdi. Şuraya yapalım. Sonra buraya değirmen falan yaparız. Güzel şeyler yaparız yani. Yallah şoför yallah ya sen ne diyorsun? Buradan oraya su kanalı gibi bir şey yapsam mı lan? Buradan oraya su gider mi ki? Biraz zor olacak ama götürsek gider yani aslında. O da olabilir. Oradan buraya su taşımacılığı. Ama benim sınırsız su kaynağım olacak. İleriki aşamalarda olabilir. Şuraya küçük bir nehir falan, göl, balık tutmak için bir arazi. Ama oraya şey yapabilirim. Benim önümde sonuçta bir gölet ya da deniz var. Tam bilmiyorum boyutunu. O yüzden gölet diyorum ya da deniz diyorum. Oraya yapılabilir. Neyse şimdi şuradan şöyle bir yardırma operasyonuna başlayalım. Köşelerden yapalım. Şöyle. Buralar su olacağı için şöyle. Heh. Oğlum çok manyak bir şey olacak bu ya. Tamam. Şimdi sınırı az çok belirledik. O yüzden şuraları kazıp suları dökmeye başlayabiliriz. Şöyle. Tamam, şuralar full su olacak buralar zaten. Şu kısmı bitireyim de videoyu bitireceğim. Sonra devam ederiz yarın yine. Zaten her gün geliyor biliyorsunuz.
Manyak bir proje yapıyorum yalnız. Belediye gibi adamım ha. Devasa proje. Yapamaz dediler, yaptı. Gördünüz. Sonra diyorsunuz ki devlet bize bokmuyor. Ya bu şeylere sınırları çekmek açısından yaptım. Yani yoksa pek bir şeyi yok. Tamam, şuraya su gelecek. Hafif dökmeye başlayabilir miyiz hatta? Dur bakalım bir. Ne sanıyorsun? Baksana maşallah her şey var ya. Sen İstanbul'sun. İyi, su da bitmiyor mis gibi. Muhteşem proje yalnız ha. Harbiden benim bütün yemek problemimi çözebilecek bir sistem kuracağım buraya. Bu sayede evlerde çocuklar aç kalmayacak. Herkes karnı tok gezecek. Ha. Bir tane daha koyayım da videoyu bitireyim. Bu arada bu sulama işlemini arkadaşlar video dışında mı yapayım, video içinde mi yapayım? Ben video içinde yapmayı tercih ederim çünkü daha güzel olur bence. Gerçekten hani, çünkü bunun olayı hardcore. Video dışında yapmanın çok hoş olacağını düşünmüyorum. Yine de size bir sorayım. Eğer video dışında buraları suyla doldur diyorsanız video dışında yaparız ama video içinde yapmak çok daha eğlenceli olacaktır. Evet, şimdi sıçtık galiba. Uf, tamam abi, yürü eve, yürü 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 yürü. Aman aman aman, canım yok. Koşamıyorum da, sıkıntı büyük. Hemen eve yürü. Harbiden götümde korkmadı değil. Çünkü can yok. Karnım aç. Akşam yaratıklar falan. Problem abi. Sıkıntı bunlar. Bir an önce eve gideyim, yatayım. Videoyu da burada bitirelim arkadaşlar. İzlediğiniz için teşekkürler. İyi günler, iyi oyunlar. Abone olmayı unutmayın. Bir şeyleri unutmuş olma ihtimalim var. O yüzden ben bir daha bir tekrarlayayım en iyisi. Şimdi gördüğün gibi şurada, yani burada önceki video var. Buraya tıklayıp önceki videoyu izleyebilirsin. Ayrıca kanala hala abone olmadıysan büyük ayıp etmişsin demektir. Şu aşağıda abone ol butonu olması lazım. Direkt bu videonun şu aşağısında, oradan abone olabiliyorsun. Ayrıca videoyu çok beğendiysen şu tarafta like butonu da var. Ona da basıp videoya like atabilirsin. Ayrıca üzerimdeki tişörtleri çok beğendiysen, ki Burak Oyunda tişörtleri, bunları da şu aşağıda yine resmini görüyorsun. Oradaki linkten girip satın alabiliyorsun. O linke gireceksin, satın alacaksın. Videonun altında da var. İstersen tabii. Bir daha söyleyeyim. Bu videoyu izlediğiniz için teşekkür ederim. İyi günler, iyi oyunlar. Abone olmayı unutmayın.